Arkadaşlar selamlar, yeni bir C S G O Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bu sitede katlamayı deneyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir günü kalan üç tane kasamız var. Bunların fiyatı gerçekten çok ucuz. Hemen bir denemek istiyorum hızlı bir şekilde. üç tanesine on sekiz dolar verip bakalım katlayabilecek miyiz? on dokuz dolar geldi. Bereket versin. İkinciden battık. Üçüncüyü açtık. on iki dolar geldi. Yani full yeşil envanter dizmek istiyorsanız beyler, e, öyle bir kasa yapmışlar ki tamamı yeşil görmüş olduğunuz gibi. beş dolar, bak ilk kez bu kadar kötü geldi. Onun dışında yirmi bir dolar gayet iyi. Devam. yirmi dört dolar yine çok iyi. on üç dolar geldi. Açmaya devam edeceğim ki daha başka neler çıkıyor sizler de görün. Abi içerisinde Green Energy diye bir A W P var. Haftalık ödülden çıkan A W P bu bildiğim kadarıyla. Onu çıkartırsak envanterime çekmeyi çok isterim ama, e, bir hayli zor gözüküyor. Şöyle bir tane daha açtık. sekiz dolar. Boost mod açacağız beyler. otuz altı dolar vereceğiz buna. Birazcık şansları artıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela dört nokta üç x artmasına rağmen yine de, e, çok da kolay çıkmıyormuş. O yüzden gideceğiz Jester mod açacağız. Yani Joker mod. beş yüz mü? Oha lan. üç tanesine altı yüz dolar vereceğiz abi. Şu itemin fiyatını merak ediyorum ama fiyatı da çok pahalı değilmiş açıkçası. Neyse yavaş bir şekilde açacağız. Bakalım katlayabilecek miyiz abi? Çok kötü geldi. İnanılmaz kötü geldi. Yani beş yüz dolarımızı direkt çöpe atmış olduk. Bir şans daha vereceğim. Sırf şu görmüş olduğunuz dört item için deniyorum ama hiçbirini çıkartamadık yine. Bakiyemiz de bir hayli azaldığı için bu kasayı burada hemen bırakıyoruz abi. dört dolarla devam edeceğiz. Bakalım bu kasa nasılmış? üçüne on iki dolar verdik. on bir doksan aldık. Bir tane daha verelim. Ice Cold on dolar geldi. Devam edelim abi. İlla ki güzel bir şey çıkar ya. Bak şu ana kadar batırmadı. beş dolar kar ettirdi. Hatta altı buçuk dolar kar ettirdi. Devam. Yani bu kasa galiba diğerinden daha iyi ya. Ama beş dolar çıktı bak. İyi dediğim anda bir anda batmaya başladık görmüş olduğunuz gibi. Bence çok fazla kasa açtık. Sizler de eğer C S G O Skins'te katlamak istiyorsanız F B B kodumu aktif et diyerek arkadaşlar hem bedava elli sent kazanıyorsunuz hem de bakiye yatırırken yüzde on bonus alıyorsunuz. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatıracaksınız. Siteye yüz on dolar bakiye geliyor. Ayrıca yirmi bin etkinlik puanı da kazanıyorsunuz. Buradan ister C S envanterinizde, buradan Bitcoin'le, kredi kartıyla her şekilde F B B kodumu kullanarak bakiye yatırabilirsiniz. Şimdi kasa açmaya yeterli. Kasa aç, yeterince kasa açtığımızı düşünüyorum. Biraz da kasa savaşı yapalım. Hatta gelin abi sitenin en güzel kasasından açalım. Ben bu yüzde elli A W P kasasına bayılıyorum dostlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. iki kişilik mi açsam, üç kişilik mi açsam diye düşünüyorum ama üç kişilik açalım abi. iki yüz elli dolar veriyoruz. Bu kasadan ya yüzde elli şansla katlıyorsunuz ya da batıyorsunuz. Yani yazı tura attığınızı düşünün. Tam olarak öyle bir şey. Şimdi üç tane bot var abi. Hatta iki tane bot var karşımızda. İlk itemimiz mükemmel abi. yirmi beş dolar kasadan seksen beş dolarlık A W P Redline aldık. İkinciden maalesef bir şey çıkartamadık ama Rosso'nun çıkardığı Hyper Beast'te çok para etmiyor.
Aha da bir anda geçti bizi. Şom ağzımızı açtığımız anda bir headline'da ona çıktı. Neyse sıkıntı yok. Adam boş geçmiyor ilginç bir şekilde. Neyse çok fazla bir fark yok. Kapatırız diye düşünüyorum. Aha da çok güzel abi. otuz iki dolarlık bir Hyper Beast daha aldık. Aramızda dört centlik bir fark vardı. Bir anda o öne geçti. İnanılmaz çekişmeli bir kasa savaşı izliyoruz şu anda. Bir o item çıkarıyor geçiyor. Bir ben çıkartıp geçiyorum. Baksanıza dört sent fark var sadece aramızda. Umarım son iki kasa kaldı. İkisinden de güzel bir A W P çekeriz. Aksi halde bu kasa savaşını kaybetmek istemiyorum dostlar. Oğlum bu ne lan? dört sent fark var abi, hadi. Lütfen benimki daha pahalı olsun. Abi inanamıyorum. Ona daha pahalı çıktığı için o kazandı. Oha! yüz elli beş bin. yüz elli beş bin puan geldi arkadaşlar. Kasa savaşı yaptıkça hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama buradan puan kazanıyordunuz. Kaybettim kasa savaşını ve jackpot gibi bir şey vurdu bana. yüz elli bin puan geldi. yüz elli dolarlık iteme eşdeğer oluyor bu. Şu anda dört yüz elli bin puanım var mesela. Buradan istediğim itemi çekebiliyorum arkadaşlar. Sizler de kasa savaşı bölümüne tıkladıktan sonra kasa savaşı marketini kullanmayı unutmayın. Mesela diyelim dokuz bin puanınız var. Bu itemi satın al dediğiniz anda direkt itemi site envanterinize koyuyorsunuz. Buradan da ala tıkladığınızda C S envanterinize gönderiyor. Haberiniz olsun. Uzun zamandır denk gelmiyordum. Çok güzel bir jackpot'a denk geldik. Şöyle bir kasa savaşına da katıldım yanlışlıkla ama yapacak bir şey yok. Bakiyemizin büyük bir çoğunluğunu bu kasa savaşına yatırdık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Son iki kasa. İçinden çıkan itemler çok da tatmin edici değil. Ama bir anda öne geçtik mi? Öne de geçemedik. Son bir kasa kaldı. Hadi lan. Abi kaybettik ya. Vallahi var ya. Olmadı arkadaşlar. Yani denedik olmadı. Şöyle bir üç yüz doksan dört dolar bakiyemiz kaldı. Onunla da yeni bir kasa savaşı açacağım. Bu da tabii ki yüzde dört Marble Fade kasası olacak abi. on taneyi koyduk bu şekilde. Yine üç kişilik bir kasa savaşı olacak. Normal modda yapıştırıyorum. Bakalım buradan bir tane Huntsman Knife Marble Fade çıkartabilecek miyiz? Fiyatı beş yüz dolar. Yani bir tane bile çıkartsak verdiğimiz paranın neredeyse iki katını katlamış olacağız. Ama yüzde dört çok yüksek bir şans olmadığı için de çıkması bir hayli zor olacak otuz kasadan. Biz izlemeye devam edelim. Belki gelir de mutlu oluruz. Hadi kardeşim. Üçüncü kasadayız. Gelir mi? Yine gelmedi. Evet. Dördüncü kasayla devam ediyoruz şu anda. Hop güm. Yine gelmedi. Yani yüzde dört, e, tabii ki kolay kolay çıkacak, çıkacağı anlamına gelmiyor. Ama bir tane vursak çok tatlı olur ya. Bak şu ana kadar full battık battık. Yani bir anda comeback atmak beni çok mutlu ederdi ama hala dört kasamız var. Hiç belli olmaz. Evet bu arada hani, e, yüzde dört şansla Huntsman Knife çıkıyor okey ama geri kalan yüzde altı şansla da mesela görmüş olduğunuz A W P Wildfire, Asimov, bir tane de Bowie Knife koymuşlar. Onlar geliyordu ama hiçbir şey çekemediğimiz bir video oldu. Yani yapacak bir şey yok. Bu video bu kadarlık olsun. Tekrar hatırlatıyorum. C S G O Skins'teki kodum F B B. Sizler de katlayıp Sizler de kullanıp katlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.